Evet, herkese selamlar arkadaşlar. Ee, Bugün yine önemli bir konuğumla beraberim. Ali Bey'le daha önce e, bir video çekmiştik. Şirket açmak hakkında çok güzel bir video hazırlamıştık. Şimdi ikinci bir video çekiyoruz yine Ali Bey'le.
Evet, merhaba arkadaşlar tekrardan. Yeni gelenler için ben yine kendimi tanıtayım isterseniz. İsmim Ali Aydoğan. Ben Endonezya'da yirmi bir yıldır yaşıyorum ve şu anda kurumsal anlamda ticari danışmanlık firması e, işletmesini yapıyoruz. E, yaptığımız işlerde işte şirket kurulumları, vize veya işte evrak e, işlemleri, devlet nezdinde şirket izinleri vesaire. E, onun dışında tercümanlık da yapıyoruz. E, diğer danışmanlık işleri arasında işte Türkiye'deki firmaları e, Endonezya temsilciliklerini e, yapıyoruz. Ürün araştırma, ürün kontrolleri konusunda yardımcı ve destek olabiliyoruz. Yatırım yapmak isteyenlerin de e, yatırım bölgelerini veya yatırım yapmak istedikleri alanların e, hem fizibilite ya da e, planlama konusunda yardımcı olabiliyoruz.
Şey söylemiştin, şimdi yirmi senedir buradasın abi.
Evet.
O yüzden e, şöyle başlamak istiyorum. E, Endonezya'ya gelecekler için yirmi sene burada yaşadığın için e, nasıl tavsiyeler verirsin? Seni en çok etkileyen ne oldu burada? EndonezyaKültürü hakkında biraz bilgi verebilir misin?
EndonezyaKültürü şöyle söyleyeyim başta, tamamıyla Türk kültürüne çok aykırı ve çok farklı bir kültür. Yani bizim hani onlar da Müslüman, biz de Müslümanız mantığıyla Endonezya'ya gelinmez hiçbir şekilde. Ee, am- ya kültür anlamında çok farklılıklarımız var. Özellikle en başta yemek anlamında, lezzetler anlamında çok farklılar. Bunların ana tüketim ürünleri pirinç, bizimkisi ise hamur işleri. Ee, dolayısıyla hani bunları göze alarak gelmek lazım. Birazcık önce araştırma yapmalarında fayda var ama Endonezya insanı genelde sıcakkanlıdır. Ee, daha sakin insanlardır. Biraz işler o yüzden birazcık yavaş yürüyor ama e, nispeten daha böyle güler yüzlü, kibar insanlar.
Var. Ee, yemek konusunu soracağım. Buraya gelenlerin çoğu kafasında e, eminim ki yani restoran açmak fikri olacaktır. O yüzden s- sen şey dedim, pirinç yedikleri için biraz daha o konuyu açabilir misin?
Evet.
Ee, ne tür e, tecrübelerin oldu?
Şöyle söyleyeyim, bu iş konusu ülkeye yirmi yıl içerisinde çok fazla e, Türk geldi. Hepsinde aslında çoğunun amacı da işte ben bir kebapçı açayım, bir dönerci açayım, işte ben oradan yürürüm. Endonezya Avrupa veya e, Avustralya, Amerika kıtasından ayıran şeyler tamamıyla bu aslında. Endonezya tamamıyla Asya aslında. Asya, e, Pasifik ülkeleri, Kore gibi, Japonya gibi vesaire gibi daha tüketim ürünleri tavuk e, ve işte baharatlı tavuklar, tatlı tuzlu tavuklar, tatlı acılı tavuklar, e, etler aynı şekilde E, ve pirinç olduğu için bizim ürünlerimiz e, özellikle döner veya işte kebaplardan bahsediyor. Tabii ki tüketiyorlar ama e, böyle çok revaçta olan işler değiller. Dolayısıyla Türk restoranları açmak için gelip de çok fazla kapatan insan Endonezya'da maalesef mevcut.
Eee, ben de her zaman şunu söylüyorum. Eğer restoran açmak istiyorsanız Endonezya'da, Türk restoranı açmak istiyorsanız özellikle, eee, gelmemenizi tavsiye ederim. O kadar söylüyorum.
Sadece ya da sadece Bali'deki e, Türklere bel bağlayıp şirket açmayın arkadaşlar. Çünkü Bali'deki yaşayan insanların çoğu Hindu ve oradakilerin çoğu da e, domuz eti yiyor arkadaşlar.
Evet. İnek eti tüketmiyorlar özellikle söyleyeyim.
E, tabii tabii şey inek oldu.
İnek eti tüketmiyorlar. Daha çok işte kuzu, pi- tavuk veya işte eee, domuz etiyle besleniyorlar maalesef. Ama şöyle, yani yine de Endonezya'daki sadece Türkleri baz alarak gelmemelerinde fayda var. Tamam, yabancı nüfus var. Onlar bir şekilde e, restoranlarda Türk lezzetlerini veya Middle East dedik dediğimiz e, ürünleri tercih eden tipler tabii ki var ama bunun için de şöyle bir şey yapmak lazım. Hani geleyim ufak bir dönerci açayım. Şuraya bizim hani Türkiye Türkleri de vardır ya, onlar gibi. Türkiye'deki gibi dönerci açayım işte veya kebapçı açayım, ufak bir dükkanım olsun, oradan satış yapayım mantığındansa e, madem yapmak istiyorlar, illaki Türk restoranı açmak istiyorlar. Hakikaten çok elit, çok klas ve üst kesime hitap eden e, bir yer açarlarsa, yani fine dining dedikleri e, ürün restoranı açarlarsa e, başarılı olma ihtimalleri daha yüksek. Hani ufak kebapçılara göre.
Peki senin gözlemlerin nedir? Türkler hangi konularda burada daha çok başarılı oluyor ya da olabiliyor?
Şöyle ya, her zaman şudur aslında, hani illaki spesifik Türk olması veya başka bir memleketin insan olması bir şey değiştirmiyor. Eee, kendi eğer bilgi ve becerisi, tecrübesi bazında ilerlerlerse daha çok başarılı olabilir. Eee, işte bizim Türkiye'de biliyorsunuz çok fazla eee, kırsal kesimden özellikle hayvancılıkla uğraşanlar var. Onların ben burada başarılı olabileceğini düşünüyorum. Kendi işlerini yaparlarsa. Eğer farklı bir iş dalına yönelirlerse e, tabii ki bilinmedikleri işler, bilmediğiniz işler kesinlikle önce öğrenme zamanı dediğimiz zamanda zarar ettirir her zaman.
Peki yine senin uzmanlık konun olduğu için şimdi e, en çok konuşulan konulardan birisi de e, burada şirket açtıktan sonra arazi ya da ev alma konusu.
Evet, maalesef bu konuyla alakalı çok fazla e, yanlış bilgiler internette dolaşıyor, e, ortalıkta dolaşıyor. E, Endonezya Kanunu, Anayasa Kanunu birinci maddesi yabancıya toprak satışı yasak. Yani bunu hiçbir şekilde üstesinden gelemiyorsun.
Yani evli bile olsak.
Evli bile olsanız kesinlikle alamıyorsunuz. Ama şu anda yeni bir kanun daha çıktı bununla alakalı. Evli iseniz, yanlış hatırlamıyorsam yetmiş ya da yüz metrekare veya yüz yirmi metrekareye kadar bir arazi satın alabiliyorsunuz. Sadece bir tane oda, kendiniz konaklamanız şartıyla.
Eee, eğer iş yeriniz varsa ve yatırımınızı beyanıyla beraber işte kaç, e, yanlış hatırlamıyorsam ya bir ya iki milyon doların üzerindeyse de iki yüz metrekareye kadar bir tane arazi oturmanız için, e, veriyorlar. Ama onun dışında ben geleyim, arazi satın alayım, üzerine bungalov yapayım, ev yapayım, apartman yapayım, sonra satayım ya da kiralayayım diyorsanız böyle bir şey mümkün değil. Zaten yabancı olduğunuz için kendi adınıza çıkmaz. Yabancı şirket olursanız da, e, buradaki farklı tapu çeşitlerinden bir tanesi olan, e, kullanma tapusuna, e, evriliyor aslında arazi tapusu. E, o da yirmi yıl kiralamış oluyorsunuz aslında devletten bunu. yirmi yıl artı otuz yıl artı yirmi yıl uzatma hakkınız var. Yani toplamda seksen yıl. Sonrasında, e, devlete geçiyor bu arazi. Eğer o süre zarfında Endonezya vatandaşı birisine satarsanız bu araziyi, bu sefer de arazi, e, işte freehold'dan bırakmak için, e, devlet ekstra bir ücret daha talep ediyor.
Peki burada işte freehold, leasehold gibi terimler duyuyorum. Bunların anlamı nedir? Ne gibi farklar var?
Şöyle, önce öncelikle bunu anlata, anlatabilmek için, e, şey yapmam lazım. Yani buradaki tapu farklılıklarını anlatmam gerekiyor. Endonezya'da üç tane farklı tapu var. Hak milik, hak guna, hak banguna. Bunların aslında tamamıyla tercümesi şuna dönüyor. Hak milik dediğiniz sahip olma. Yani arazinin arazi tapusu. Bunların hepsi tapu bu arada. Arazi tapusu hak miliktir. Ee, arazinin üzerindeki inşaatı kullanma hakkı hak gunadır. Hak bangunan da, e, üzerine inşa etmek, yani boş arazinin üzerine inşa etme hakkıdır. Hem inşa edebiliyorsunuz hem de kullanabiliyorsunuz hak banguna. Yani aslında yabancılara verilen hak guna ya da hak banguna. Hak miliği vermiyorlar. Ee, işte hak milik olan bir tapuyu yabancı bir firma, firma satın aldığında devlet diyor ki ben bunu holda çekerim, kilitlerim. Sizin bu tapunuzu hak guna ya da hak bangunana çeviririm. Daha sonra bunu serbest bırakmaya da, e, işte Endonezya vatandaşını, vatandaşını sattığınız zaman bu araziyi tekrar o araziyi hak miliğe çevirmek için ekstra bir ücret daha talep ediyor.
Evet, bunlar önemli. Bunu kimse söylememiş mesela.
Evet.
Yani peki o ücret ne kadardır?
Arazinin boyutuna göre değişiyor. Yani hani araziyi satın aldığınız miktara göre, fiyata göre tabii ki değişiklik gösteriyor.
Peki arsa alımı yaparken burada karşılaşılacak yani o hukuki riskler var mı?
Şöyle riskler var. Bazen şöyle bir problem olabiliyor. Şu anda mesela, eee, Lam-, Lombok'un Gili Adası'nda, Gili Trawangan Adası'nda yaşanan bir problem var. Bu problem şu. Devlet arazisini halka, Endonezya vatandaşlarına veriyor. Tamam. Veriyor ama hak milli, yani sahipliliği hala devlette, hak guna tapusu veriyor.
Hakbuna tapusunu da vatandaş başka bir yabancıya kiralıyor. Yabancıya kiraladıktan sonra devlet soruyor. Diyor ki benim arazimi sen yabancı birisine nasıl kiralarsın? Veya nasıl satarsın? Hakbuna tapusunu nasıl satarsın? Çünkü o yirmi yılını satılıp kiralanan bir şey. Ee, ve sonrasında yabancı kişi devletle direkt karşı karşıya. Bu yüzden o arazinin gerçek anlamda sahibinin kim olduğunu iyi araştırmak lazım. Hakbuna veya hak e, bangunan tapusu alacaksanız.
Bir de bir şey gördüm. Şimdi haberlerde görmüşsündür ya da Instagram'da. E, Bingin Beach'te başladılar yıkmaya.
Evet.
Hem de şey yerel lokallerin binalarını, kafeteryalarını yıkmaya başladılar. Şimdi e, değişik renkte değişik zonlar varmış.
Doğrudur.
Bu sadece Bali'ye özgü mü yoksa Endonezya'da?
Endonezya'nın genelinde, genelinde aynı şeyler var. Şimdi e, şöyle bizim Türkiye'de olduğu gibi mesela bazısı e, orman arazisi, bazısı ne bileyim işte tarıma kapalıdır, bazı şey inşaata kapalıdır, bazısı inşaata açıktır. Arazi zonları olduğu gibi Endonezya'nın genelinde de aynı şekilde e, bölge bölge belirlidir. İşte e, halk maalesef burada çok fazla insan olduğu için, devletin de kontrolü bu konuda birazcık zayıf olduğu için e, insanlar işte boş bulduğu arazi işte burası benim deyip üzerine inşaatlar yapıp vesaire yaptıktan sonra e, bu sefer işgal, işgalci konumuna geliyor. Ama devlet de bunlara bir süre zaman tanıyor. İşte hani madem bu inşaatı yaptın tamam yirmi yıl kadar kullan veya otuz yıl işte o- orada hak buna hak bangunan geliyor. Sonrasında devlet diyor ki tamam ben benim size verdiğim süre bitti. Artık ben bu arazimi geri alacağım. Ben buraya park yapacağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım diyor. Dolayısıyla orada yıkımlara başlıyor. İşte yabancıların en büyük risk altına girdiği nokta burası aslında.
Peki o diyelim ki e, haberi olmadan ona sattılar. Bölge işte e, tarla arazisi ama oraya bir bina yapılmış.
Evet.
İşte orayı da işletiyor yabancılar ya da Türkler. Daha sonra devlet bunu fark ediyor. Orada e, ki yaptırım sadece binanın yıkılması mı olur yoksa e, cezai bir şey?
Ekstradan bir cezai bir e, miktar ya- yaşamaz çünkü onun satın aldığı kişi Endonezya vatandaşı ve bunu beyan edebildiğimiz için herhangi bir problem yaşamaz bununla alakalı. Sadece devlet e, işte örnek veriyorum yirmi yıllığına kiralamıştır. Bir yıl yaşamıştır. Bir yıl içerisinde kazanacağını kazanmıştır. on dokuz yıl daha varken devlet gelip onu yıkabilir. Ve bunun karşılığında herhangi bir ödeme, bir yaptırım yapamazsınız. Endonezya vatandaşıyla uğraşırsınız, mahkemeye çıkarsınız. Buradaki mahkemelerde maalesef e, çok uzun sürdüğü için e, oradan da bir şey çıkmaz yani.
Anlıyor. Şimdi yine en çok Türklerin merak ettiği
Onlardan bir tanesi.
bir tanesi e, evlilik. Biraz da bunlardan bahsedelim. Sen pek sevmiyorsun evlilik.
Ben evlilik e, işlemleriyle alakalı herhangi bir yapım yaptırım ya işleri takibi konusunda herhangi bir bilgim yok. E, yapmadığım için yok. Yapmaya tercih etmediğim için yok daha doğrusu. E, aslında hani uğraşsak tabii ki yapabiliriz ama benim zaten ticari anlamda işleri kovaladığım için, e, ticari danışmanlık işleri yaptığım için O zaman onun için zamanım kalmıyor işin açıkçası. Ama evlilik işleri konusunda şöyle bir tavsiyede bulunabilirim Türk arkadaşlara, Türk vatandaşlarına. Şu anda biliyorsunuz Endonezya'daki Türk-Endonezya evlilikleri günde on kişi yaklaşık ortalama. Yani çok ciddi bir rakam. Bununla alakalı yakında eee, başka şeyler de kısıtlamalarında geleceği konusunda kulağıma gelen bilgiler var devlet bazında. Ama maalesef en büyük sıkıntımız bizim buranın kültürünü, buranın dilini bilmeden gelip buraya çok güzel bir cesaretle gelip buraya e, evlenmek de büyük bir cesaret. Bu konuda özellikle söylüyorum, çok dikkat edin. E, çünkü Endonezya bizim Türkiye kültüründen çok farklı. Aynı kültürde değiliz. Dolayısıyla işte ben çok beğendim, çok namusunda, işte namazında, niyazında vesairesinde diye düşündükten sonra gelip evlendiğinizde sonunda e, hüsranla karşılaşma ihtimaliniz yüksek.
Burada tabii Türklerin en çok yaptığı hatalar neler? Ee, şöyle sorayım. Yani resmi nikah yapılıyor mu? Ee, resmi nikah yap, yapmayı düşünmeyenler için ne tavsiye edersin?
Şöyle söyleyeyim, e, Endonezya'ya geldiğiniz zaman zaten evleneceksiniz burada. Resmi nikah yapıp eşinizi götürebiliyorsunuz. Yoksa burada kalamıyorsunuz. Hani dediğim gibi onunla alakalı çok bir bilgim yok ama e, bildiğim kadarıyla şöyle oluyor. Geliyorsunuz, resmi nikah yapıyorsunuz. Sonrasında konsolosluktan vize alıp gidiyorsunuz. Türk konsolosluğuna gidip eşinize vize alıp e, aileyi birleştirme vizesi gibi bir vize. Onunla beraber Türkiye'ye dönebiliyorsunuz. Ha, bu süreç içerisinde nasıl bir e, zorunluluk var, nedir ne değildir bilmiyorum. Ama Endonezya'da, Endonezya kanunlarında resmi eşiniz, resmi nikahlı eşiniz bir tanedir. Eğer ikinci eş veya üçüncü eş almak istiyorsanız da bununla alakalı birinci eşinizden izin alıyorsunuz. O belgeyle beraber e, Diyanet'e gidiyorsunuz. Diyanet'ten size ustad e, evliliği diye bir yani koca nikahı gibi bir nikah belgesi veriyorlar. Bunun resmi gayri resmiliği var. Mesela o eşinize gidip vize alıp götüremezsiniz belki bir yere ama veya resmi kaynaklarda e, evli göstermez sizi bu. Ama ola ki e, veraset durumu olur. Veraset durumunda o eşinize bu verasetten yararlanabiliyor.
Peki bize e, Endonezya'daki vize çeşitlerini anlatabilir misin? Burada evlenmek için gelenler öncelikle hangi vizeyi almalı?
Ya şöyle, turist vizesiyle geliyorlar kesinlikle. Hani başka türlü bir vizeyle gelemez. Gelip burada kalacaklarsa prosedür başka ilerliyor. Gelip buradan eşini alıp gidecekse farklı bir prosedürle karşı karşıya kalacaklar. Eğer e, gelip burada kalacaklarsa evlendiler Endonezya vatandaşı birisiyle ve Endonezya'da yaşamak istiyorlar. Bununla alakalı işte önce turist vizesiyle geliyorlar. Benim tavsiyem otuz beş dolar verip şimdi iki tane e, vize de turu var girişte. Bir tanesi free vize. Yani Türklerle yeni yapılan anlaşma bazında otuz gün e, ücretsiz kalabiliyorsunuz. Ama otuz gün kalabiliyorsunuz. otuz birinci gün sizi gönderiyorlar. Bir de otuz beş dolar karşılığında verip gene otuz günlük bir vize alıyorsunuz. Bunun arasındaki fark da şudur. otuz gün artı otuz gün.
Şimdi onu soracağım. Çoğu kişi burada e, burada kafası karıştı. Yani e, o free visa dediğimiz şey geldikten sonra ben e, yine iki ay kalamaz mıyım?
Evet.
O vize kalktı mı diye soruyorlar. Yani kapıda vize uygulaması kalktı mı?
Dediğim gibi az önce devam ediyor tabii ki o. Eee, otuz beş dolar karşılığında vize alırsanız girişte otuz beş doları verdikten sonra bir ay vize veriyorlar size. Sonra Endonezya'nın içerisinde lokal bir arkadaşınızla veya işte, e, partnerinizle diyeyim, e, yabancı şubeye gidiyorsunuz, göç idaresine gidiyorsunuz. Orada, e, bir vizenizi bir ay daha uzatabiliyorsunuz.
O şekilde devam ediyor yani.
Bali'de bunu yapamıyorsunuz ama. Özellikle Bali'de, e, şöyle bir problemimiz var.
Ha, onu bilmiyorum.
Bunu Endonezya genelinde bunu yapabiliyorsunuz. Bali'de eğer sponsorunuz çok sağlam değil ise ve, e, gerekçeniz doğru değil ise iki, bir artı bir uzatmayı yapamıyorsunuz.
Vallahi.
Vizeniz olsa bile. Sebebi de tamamıyla maalesef, e, yine yabancılarla alakalı. Bizim Türklerden bahsetmiyorum sadece. Bütün yabancılarla alakalı. Bali'de çok fazla yabancı kişi turist vizesiyle gelip çalışıyorlar. İşte yoga eğitmenidir vesaire eğitmeni falan olduğu için bunların, e, önüne geçmek adına en azından düzgün işler yapsınlar diye, e, vize uzatmalarını engelliyorlar şu an.
Var be, onu bilmiyordum. Bir de bir arkadaş sormuş. e, Yine evlilikten devam edeceğim. Eğer ben eşimin üstüne şirket açarsam şirket masrafları yüksek olur mu ya da ne kadar bir masrafı olur?
Şöyle, e, şirket içerisinde kendisi yok ise, sadece eşinin üzerine e, şirket açıyor ise tabii ki fiyatları daha uygun. Yani yabancı ile şirketiyle, e, Türk şir-, yani ba-, yabancı yatırımcılı şirketle Endonezya yatırımcılı şirketin arasındaki fiyat farkları var. Aynı zamanda vergi indirimi var. Yani eşinizin üzerine açabildiğiniz, e, açtığınız şirket, e, hem daha uyguna mal hem ilerleyen dönemde vergi vesaire, e, mükellefiyeti konusunda daha güzel avantajlar elde edebilirsiniz. Ama siz çalışamazsınız.
Biz yine çalışan
Siz çalışamazsınız. Çünkü şöyle, eşinizden dolayı vize durumunda devlet diyor ki eşinizin şirketi içerisinde şirket çok büyük değil ise, değil ise eşinize yardımcı olabilirsiniz. Örnek veriyorum, eşiniz bir tane restoran açtı. Restoranın kasasına oturup para sayabilirsiniz. Ama arkaya mutfağa gidip yemek yapamazsınız.
Yani yine bize çalışma vizesi al halde.
Al diyor. Evet, siz yeniden çalışma izni almak zorundasınız o şirket üzerinden. Ve bunun da maliyeti bin iki yüz dolar devlete, şey, bin iki yüz dolar, e, vize maliyeti var. Aracı, aracısıyla vesairesiyle beraber de bin iki yüz bin üç yüz dolar civarında da veya bin beş yüz dolar civarında da, e, şey veriyorsunuz. Devlete yatırıyorsunuz.
Yani sadece masraflardan kaçınmak için Eşinize şirket açtırmak tamam bir yönden iyi ama kendiniz çalışın.
Ya artısı eksisi var. Öyle söyleyeyim. Hani artı olan olduğu konular var tabii ki. Eksi olduğu konular var. Siz ben bir fiil çalışmayacağım. Benim zaten bir kabiliyetim yok. Ee, ben oraya bir tane aşçı getireceğim. Restoran için söylüyorum. Endonezya restoranı açtınız ve aşçı getireceksiniz oraya. E, aşçı getireceksiniz zaten. Siz kasada olacaksınız. Bu sefer eşinizin üzerine şirket açmak çok daha makul, mantıklı. Ee, ama e, siz gidip bir fiil orada çalışıp ustalık yapacaksanız tabii ki e, kendi adınıza şirket açmak çok daha makul anlama geliyor.
Peki e, yine bir arkadaşım şey sormuştu, e, motosiklet tamircisi. Ben hem şirket açıp hem motosiklet tamir edebilir miyim? Böyle bir, bir-
Kendisi bir fiil tamiren içinde olamaz şirket açtıktan sonra. Şöyle olur ya da olamaz. Ee, kendisi şimdi açtığı firma ufak bir yer olamayacak muhtemelen. Küçük bir yerden bahsetmiyoruz. Ee, büyük bir yer açacak. Dolayısıyla büyük bir yerde de çalışan ustaları olacak. Onların başında onları yönlendiren kişi olabilir. Hataları, arızaları gösterip e, işte bak burada şöyle bir problemin var, bunu yapabilirsin diyebilir. Onda bir sıkıntısı yok. Ama kalkıp bir fiil elinde, elinde anahtarla vesaireyle uğraşamaz. Yani öyle bir
Yani şöyle sokakta gördüğümüz o beş metrekarelik yerlerde.
ya orada yapamaz. Evet, orada yapamaz. Orada yapamaz. Maalesef.
Sokakta böyle.
Maalesef öyle bir yerde çalışamaz.
Endonezya'da dil meselesi e, nasıl, zorluk çeker mi buraya gelenler?
Şöyle söyleyeyim ben onunla alakalı da şöyle bir iddiam var daha doğrusu. Ee, hatta bunu da birçok insandan da duyduğumu söyleyeyim, yabancılardan duyduğumu. Dünyada eğer bir yani dünyada farklı kabul edilen diller var. En çok kabul eden, edilen dil İngilizce, en geçerli olan dil konusunda. Ee, bana kalsa dünyadaki ticaret dilini tamamıyla Endonezya'ya çevireceğim.
Merhaba.
Ama resmi dili İngilizce yaparım. Şundan bahsediyorum. Endonezya çok kolay konuşmak bu. Yani eee, derdinizi anlatma konusuna gelmeniz Endonezya'da ciddi bir çalışmayla maksimum üç ay, bilemediniz beş ay. Yani gündelik konuşabilirsiniz. Derdinizi çok rahat anlatırsınız. Ticaretinizi yaparsınız. E, pazarlığınızı vesairenizi yaparsınız. Ama resmi dile geldiğimizde İngilizce çok çok daha kolay. Çünkü Endonezya'nın günlük hayatta konuşulan diliyle resmi yazışmaların olduğu dil çok başka. Yani e, resmi yaz- yazışmalarda eklemeler çok fazla var. Hem önüne hem arkasına. Ama günlük konuşmada kelimeleri bilmeniz yeterli. Peş peşe koyduğunuz zaman cümle oluyor zaten. Bir şekilde karşı tarafa rahat bir şekilde anlaşabiliyorsunuz.
Çok iyi.
Yani bu konuda iddialıyım kesinlikle.
Senin şirketle alakalı yine söylemek istediğin bir şey var mı?
Şirketle alakalı yine dediğim gibi eee, şirket maliyetlerimiz standart. Olması gereken rakamlar bunlar ama üzerinde eee, yapar mısın, yapanlar var mıdır? İlla ki vardır. Altında yapan var mıdır? İlla ki vardır.
Eee, ama hani hem üstünde hem altında yapanların için de söyleyeyim. İkisi için de gelip gelip harcayacakları rakam aşağı yukarı iki bin beş yüz üç bin bandındadır. Hani, e, üstünde olması çok makul değil, kazanç çok demektir. Altında olması illaki eksik evrak var demektir. E, eksik evrakları tamamlamak için de harcayacağınız rakam gene aşağı yukarı aynı fiyatlara gelecektir muhakkak. E, ama şöyle söyleyeyim, yani şirketi açarken özellikle, e, bizim mesela Türkiye'de şey vardır. İşte bilmem ne şirketi, a-, anonim şirket, tekstil, ticaret, turizm, bilmem ne bilmem ne ekleyip ekleyip giderler.
İnşaat.
İnşaattır vesaire. Ee, Endonezya'da da şirket dallarının içerisine çok fazla ekleme yapabiliyorsunuz aslında. Yani altıdan fazla yapabiliyorsunuz. yedi tane fazla, yediden fazla yapabiliyorsunuz. Ama bunun şöyle riskleri var. Eğer yatırım maliyetleri, yani başta söylemiştim ya bir önceki bölümde yedi yüz bin dolar bir, e, yaklaşık yat-, yatırım yapmanız gerekiyor. Bu yatırımı gösteremediğiniz durumlarda şirketin içerisinde çok fazla iş dalı olması demek sizin çok çabuk araştırmaya gireceğiniz demek. Sebebi de şununla alakalı.
Yiyecek.
Ee, sebebi de şununla alakalı. Şimdi devlet şuna bakıyor. Bu her işi yapıyor. Hem ticaret yapıyor, hem onu yapıyor, hem bunu yapıyor. Ama karşı taraftan bir bakıyor ki adam parasını yatırmamış. Sermayesini koymamış. Ama üzerine bir sürü de iş yapmaya çalışıyor. Demek ki bu adamda bir sıkıntı var deyip araştırma konusu haline gelebilecektir.
Evet, burada önemli bir detay.
O konuda dikkat edin yani. Seçin. Hangi işi yapmak istediğinizi çok rahat seçin.
Peki yine e, soran arkadaşlar oluyor. Ben yine yorumlara yazarım ama e, senin şirketinin ismi, telefon numaranı söylersen sana nasıl ulaşabilirler?
Benim şirketimin ismi Indo Business Consultancy. Ee, indo b c nokta com adresi üzerinden de, e, web sitesinden de bakabilirsiniz. Siz muhtemelen aşağıda bir yerlerde yazıyordur. Ee, yorumlarda evet bulabilirsiniz.
Yorumlara yazarım ben.
Ee, web sitesine girdiğiniz zaman orada, e, şirketimizin şey, hem Türkiye İstanbul ofisinin telefon numarası var. Hem, e, benim buradaki, e, telefon numaram var. İki taraftan da bize ulaşabilirsiniz. E, bu arada sadece, e, şirket kurulumu vesaire değil, biz aynı zamanda, e, fuar organizasyonları da yapıyoruz. Fuar organizasyonları ki şöyle, e, biz fuarı organize etmiyoruz ama fuar organizasyonuna katılacak firmaları tercüman, fotoğraf, e, taşımacılık, e, veya işte konaklama konusunda, e, bütün organizasyonu yapıp destekleyebiliyoruz. E, zaten ben kendi Endonezya'da bulunan, e, Türk olarak simultane tercüme yapabilen insanlardan bir tanesi. E, zaten çok fazla yok, bir iki kişiyiz anca. E, hem dil konusunda çok ciddi anlamda yetkin arkadaşlarla beraber çalışıyoruz. E, onun dışında, e, çok Profesyonel bir şekilde bu işleri ilerletmeye devam ediyoruz.
Evet. Yine dediğim gibi e, kafanıza takılan bir şeyler olursa yorumlara yazın. Yine ben e, yorumlarda başa tuttururum. Ali Bey'in telefon numarasını, WhatsApp numarasını. Oradan kendisine ulaşırsınız.
Yani hem oradan ulaşabilirsiniz. Aslında yorumları ben de takip ediyorum bu arada. Eee, herhangi bir sorunuz olursa eee, ben de elimden geldiği kadar cevap vermeye çalışırım. Bugünlük bu kadar. Bir dahaki bölümde buluşmak üzere.
Evet. O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Bugünlük bu kadar.
Herkese bay bay.
Hoşça kalın.